Merhaba sevgili Instagram severler. Bugün dünkü bir postumla ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. O sebeple e, yayına geçmek istedim. Şuradan da diğer e, telefondan yorumları görebileceğim şekilde ayarlıyorum. Evet.
Postumla ilgili birkaç cümle
Dün, dün nasıl bir post yollamıştım? Evlatlarınız sadece size değil, sizlerin ebeveynlerine de ihtiyaç duyar demiştim. Yani ne demek oluyor bu? Eşinizin ailesine de ihtiyaç duyar, anneannesine, babaannesine, dedelerine yaşıyorlarsa ve amcaları, dayıları varsa onların her birine, teyzelerini unutmayalım tabii, her birine ihtiyaç duyar bir çocuk demiştim. Yani diye açmak istedim bunu daha doğrusu. Çünkü yedi yirmi dört bir annenin, bir babanın bir bebeğe yetebilmesi gerçekten çok zor. Ve böyle durumlarda sizin birilerinden destek almanız lazım ve evlatlarınızı en güvenebileceğiniz insanlar da kendi ebeveynlerinizdir. Bu gerek kayınvalideniz olsun, gerek kendi anneniz babanız olsun, mümkün olduğunca onlarla birlikte büyütebilmekte çocukları fayda var demek istemiştim bu sözümde. Çok fazla mesaj atan oldu gelinlerden. Kayınvalideleriyle olan sıkıntılarını anlatanlar yahut bazı damatlar biz de bazen bazı durumları yaşamak zorunda kalıyoruz dediler. Biliyorum, talep ettiğim şeyin zor olduğunun farkındayım ben. Bunu bir challenge olarak görmeliyiz. Biz yeni jenerasyon biraz daha sabrımızla, bazen şefkatimizle, bazen de belki bu bir Allah'ın yahut da evrenin, hani inançlı olanlar bu Allah bana burada ne anlatmak istiyor diyebilir. Yahut daha az inançlı olanlar da diyebilir ki ya burada evren bana ne gibi bir mesaj yolluyor diyebilir. Yani sadece sorunu kayınvalidenizin size yönlendirdiği bir soru olarak görmek yerine burada evrenin mesajını almaya çalışmak lazım. Bir de her zaman biliyorsunuz ki kurban rolüne girmek bazen hoşumuza gidebilir. Öyle ilgi toplayabiliriz etrafımızdan. Bu sebeplerle acaba bu benim duygum mudur, karşı tarafın duygusu mudur diye düşünmekte defalarca fayda var. Ve artık bir evlilik kurulmuşsa ve ortada da çocuklar varsa o çocukları ebeve, kendi ebeveynlerinizden mahrum etmek gibi bir hakkınız maalesef yok. Emin olun çocuklar etraftaki harmoniden ayrıca besleniyorlar, ayrıca mutlu oluyorlar. Biz bunu her ne kadar kabul etmek istesek de istemesek de bu sebeple bunu tekrar tekrar hatırlatmak istedim. Ben bazı söylediğim şeylerin ne kadar zor olduğunun bilincindeyim, emin olun ki. E, lakin hayatta hiçbir şey kolay değil. Atalarımız ne demişler? Evlilik demirden bir leblebi demişler. Ve bunu söylerken muhakkak emin olun ki e, Bu aile faktörünü de göz önünde bulundurmuşlardır. Lakin siz bunu bir challenge olarak görebilirsiniz. Kendinizi sevdirmeyi. Bugün beni bir damat da dinliyorsa, bir gelin de dinliyorsa ve arada ufak tefek e, nazar boncukluk sıkıntılar varsa bunu özellikle en başlarda challenge olarak görüp ben kendimi bu aileye sevdireceğim demeniz lazım. Gerek hizmetinizle, hürmetinizle, sabrınızla, sorumluluklarınızı yerine getirmenizle emin olun en geçimsiz aileye bile kendinizi sevdireceksinizdir ve vicdanınız rahat olacaktır. Ve bunların her birini önce kendiniz için ve sonra da evlatlarınız için yaptığınızı hiç unutmayın ve evlatlarınız için esasında her şeye değer. Eminim birçok aile böyle düşünüyordur. Ben kendi başıma pek canlı yayın yapmıyorum. Lakin dünkü o postumun gerek altına yazılan yazılar, gerek bana özelden gelen mesajlar bu alanda aslında hepimizin ne kadar konuşmaya, bir şeyleri paylaşmaya ihtiyacımız olduğunu bana gösterdi. Biliyorum arada jenerasyon farkları olabiliyor. Bizden önceki nesillerin bazı düşüncelerini paylaşmıyor olabiliyoruz. Bazen ailelerinizin her konuda size karışıyormuş gibi bir hisse kapılıyor olabilirsiniz. Lakin şunu hiç unutmayın. Anneleriniz, kayınvalideleriniz, kayınbabalarınız, görümceniz artık size kim karıştığını düşünüyorsanız onların tek bir isteği var esasında bizlerin mutlu olması, sizlerin mutlu olması. Emin olun hiçbir sağlıklı insan, sağlıklı insandan bahsediyorum, evladının gram üzüldüğünü istemez ve hepimiz inşallah, inşallah nasip olur ve bir gün bizler de kayınvalide olacağız. Gerek oğlumuz olacak, e, gelinlerimiz olacak, inşallah kızlarımız da olacak, damatlarımız da olacak ve bakalım biz şu çenemizi tutabileceğiz mi? Bunu bir challenge olarak görebiliriz ve şimdiden bakalım ben istemediğim durumlarda bu e, dilimi tutabiliyor muyum challenge'ını şimdiden yapıp e, sonra ileride kendi gelinimiz, damadımız olduğunda da fikrimiz sorulmadığında belki o zaman biz de e, susmayı becerebiliriz. Lakin bunlar hep biliyorsunuz antrenmana tabi. Bu antrenmanı şimdiden yaparsak o zaman da başarılı oluruz. Emin olun ki saygıyla, sevgiyle, şefkatle kendinizi sevdiremeyeceğiniz insan yok. Ben buna inanıyorum. Bugün tüm gelinlere, beni izleyen tüm damatlara tavsiye ediyorum. Bunu bir challenge olarak görün. Ailede muhabbetinizi artırın. Önce kendiniz için, önce kendi kafanızın rahat etmesi için, sonra evlatlarınızın daha harmonik bir ortamda büyümesi için. Biliyorsunuz pedagoglar çocukların avukatlarıdır. Çocukların mutlu olacakları sistemler üzerine düşünürler, bunu araştırırlar.
Ve benim için gözlemlerimden yola çıkarak söylüyorum ki sadece bir anne ve bir baba çocuğa çoğu zaman yetemez. Ek kurumlar gerekir. Mesela kreş bu ihtiyaçtan doğmuştur. Anaokulları bu ihtiyaçtan doğmuştur. Dadılılık bu ihtiyaçtan doğmuştur. Bebek bakıcılığı bu ihtiyaçtan yine doğmuştur. Ve aileleriniz de bu anlamda size çok büyük destek olabilir. Mesela eşinizle e, sinemaya gitmek istiyorsunuz. Belki bir yürüyüşe çıkmak istiyorsunuz. Yahut baş başa şöyle bir kahve içmek istiyorsunuz. O durumda evlatlarınızı en gönül rahatlığıyla güveneceğiniz, teslim edebileceğiniz insanlar esasında ailelerinizdir. Anneniz, babanızdır, kayınvalidenizdir, kayınbabanız, görümceniz yahut baldızınız. Onlara gönül rahatlığıyla evlatlarınızı teslim edebilirsiniz ve bu sebeple de aranızın onlarla iyi olması lazım. Ve lütfen bir kendi çocukluğunuza dönün, düşünün. E, amcalarınızla, dayılarınızla, yengelerinizle, teyzelerinizle geçen zaman ne kadar güzeldi değil mi? Ne kadar tadı damağınızda kalmıştı. Geriye döndüğümüzde bu güzel anıları hep hatırlarız. E, bu güzel anılardan evladınızı mahrum etmeyin ve bir önceki jenerasyonun hikayelerini, anılarını, tecrübelerini evlatlarımıza aktarabilmelerine lütfen destek olun. Biliyorum bazen çok zor. Büyüklerimiz çocuk eğitimiyle ilgili bizimle aynı düşüncelere, fikirlere sahip olmayabilirler. Bu çok normal. Birazdan tüm yazdıklarınızı okumaya çalışacağım. Birlikte interaktif konuşalım diye. Yayına katılmak isteyen seyircilerim olursa katılabilirler. Konuyla ilgili düşüncelerini söylemek isteyenler. Öyle spontan açtım. Çünkü bu konuya ihtiyaç olduğunu gördüm dünkü postumdan sonra gelen özel mesajlardan dolayı. Evet, dilerseniz hemen bu soruyu. Çocukları dede... Aynen. Evet, çocukları dedesinden, babaannesinden ya da halasından, amcasından mahrum bırakmak evet bir bencilliktir. Ee, organik büyüyen çocuk e, hesabımızda e, kesinlikle hemfikiriz. Büyük bir bencilliktir. Biliyorsunuz bir aile kurduysak aile her zaman sabırla yürüyor. Çok zor, çok zor bir sistem. Hele hele bu günümüzde. Zaten iş hayatı bugün hem kadınları hem erkekleri bekliyor ve bazen de zorlanıyoruz orada. Ee, evde ve etrafımızda yükümüzü azaltacak faktörlerden birisidir aile. Onların desteğini hep hissedebilmek için sabredeceğiz biraz. Kamil Sungur Bey ne demiş? Aile kurmak için sevmek gerekir mi? Yoksa evlilik sonucunda eşimizi mi sevmemiz gerekir? Yani insanlar sevdikleriyle evlenemeyebiliyorlar. Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Bu kişiden kişiye değişir. Mesela siz çok inançlı bir insansanız Allah rızası için yaptığınız bir evlilikte Allah'ın rızasını güdeceğiniz için sevgi sonradan doğabilir. Lakin sizin böyle ortak hedefleriniz yoksa eşinizle Sevgi sonradan doğmayabilir. Eşinizle ortak hedefler doğurmalısınız. Bu sevgiyi esasında doğurur. Örneğin bu mesela konumuzdan yola çıkarak söyleyeceğim. Diyebilirsiniz ki e, hanımefendiye, benim için ailem önemli. Bu çok legal bir istek. Yani e, ben senin ailene saygı göstereceğim. Senden de benim aileme saygı göstermeni bekleyeceğim. Evlilikte şu görevleri ben üstleniyorum. Senden de şu görevleri üstlenmeni talep ediyorum diyerek böyle görev paylaşımını baştan yaparak, beklentilerimizi baştan söyleyerek, hiç e, yalana gerek duymadan, kendimizi saklama ihtiyacı duymadan eğer taleplerimizi dile getirebilirsek bence evliliğin sonrasında sevgi doğacaktır. Ee, sevdiğimizle evlenemediğimiz durumlarda belki şunu gözden geçirmek lazım. Hayat neden yollarımızı ayırdı diye düşünmek lazım. Direnmemek lazım hayata karşı. Emin olun e, Rabbim bize çok güzel bir kalp vermiş. Evren bize bolluk bereket sunmuş ve sevgi anlamında da bu bolluk bereket emin olun ki e, orada var. Yeni insanları her zaman sevebilirsiniz. E, yeter ki karşınızdaki insan size saygı göstersin, şefkatli, iyi huylu bir insan olsun. O zaman bence bunlar sevgi bunları kovalar, saygıyı kovalar, sorumluluğu kovalar. E, o sebeple sevgi her zaman mümkün. İyi huylu bir insana talip olduğunuz zaman, iyi huylu bir insana talip olmak nedir? Bunu da açayım dilerseniz. E, sadece size olan tavırları değil. Bir kahve içmeye dahi gittiğinizde oradaki e, servis elemanına olan tavırları saygılı mı? Nasıl istiyor hesabı? Nasıl ödüyor hesabını? Yahut doğadaki hayvanlara, mesela kışın kuşlara bir, birazcık yem koyuyor mu penceresinin önüne? Bu merhamet olabilmesi, böyle minik minik şeyler, minik minik detaylarda aslında o insanın huyunu, karakterini, merhametini analiz edebilirsiniz. Ve doğaya merhameti olan, kendinden daha ekonomik anlamda iyi olmayan insanlara olan merhameti, emin olun size de bir gün göstereceğim merhametin anahtarıdır. O sebeple çok teşekkürler Aysun'cum. Bak senin fincanınla da kahvemi içiyorum. Canım arkadaşım. Bu hediyelerini de böyle hep yanı başımda. Çok teşekkürler. Çok sevindim e, izliyor olmana. E, evet, konuyu dağıtmayalım. <laughs> e, evet, Kamil Bey yine yazmış. Bence öncelikli olarak saygı şart olduğunu düşünüyorum. Saygının olduğu yerde sevgi ardından geleceğini düşünüyorum. Evet, saygı ve sabır. Evliliğin ve hatta tüm ilişkilerin temelinde saygı, sevgi, sabır yatıyor. Emin olun saygıyı ve sabrı sevgi her zaman kovalar. Siz ne kadar sorumluluklarınızı yerine getirirseniz, bugün arkadaşlarınıza, Sevdiklerinize, ailenize ne kadar saygılı davranırsanız, e, sorumluluklarınızı nasıl, ne kadar yerine getirirseniz onlar sizi o kadar sever. Mesela bak, arkadaştan bahsettik az önce. Arkadaşlarımızı ararsak, sorarsak hallerini, hatırlarını, e, zaman buldukça görüşürsek değil mi? Sevgiyi doğurmuş oluruz. Bu durumlar sevgiyi doğurur. Aileler için de aynı şey geçerli. Ne kadar sayarsak o kadar da sev-, seviliriz ve sevebiliriz. Ee, dediğiniz gibi çok haklısınız, hemfikiriz. Saygı her zaman şart tüm ilişkilerimizde. Evladınıza şa-, saygı da şart. Şimdi bunu da hemen hatırlatayım. Bazen yeni doğanları aileler onu çaresiz bir varlıkmış gibi görüyorlar ve yeni doğanlarının her zaman evlatlarının ebeveynlerin dediğini yapacağını düşünebiliyor aileler. Lakin yeni doğanların da ihtiyaçları, istekleri var. Ee, biliyorsunuz onlar her ne kadar çaresiz gibi görünseler de onlara da saygı göstereceğiz ve her zaman onların ihtiyaçlarına yönelik e, tasarlamaya çalışacağız günümüzü. Bugün bir yaşında, iki yaşındaki çocuğunuza bile öyle tepeden inme emirler vermek yerine saygıyla ondan bir beklentiniz olduğunda yavrum şunu yapma dediğinizde bunu neden yapmaması gerektiğini anlatmalısınız ki e, evladınız da gün gelince size saygı gösterebilsin ve evladınız da yeri geldiğinde siz de seksen, doksan, inşallah yüz yaşına geldiğinizde size demesin ki baba anne bunu böyle yapacaksın. Onlar da o zaman size saygı ile sabır ile yaklaşabilsin. Evet efendim, şimdi bir yazılan sorular ya da yorumlar varsa onları okuyacağım. Sizi çok tutmadan bu yayınımı da kaydedeceğim. Dediğim gibi içimden geldi. Dünkü onca yorumun ardından böyle bir şey çekmeliydim. Yine bu konuyu da uzmanlarıyla da konuşacağım, emin olun. Ebeveynlerin ve ataların ne kadar önemli olduğunu evlilikte, çocuk bakımında. Evet, cevaplamadığım soru. İyi yayınlar diyenlerin her birine çok çok teşekkür ediyorum. Evet. Harika anlatıyorsun demiş Melisacığım. Çok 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 teşekkürler. Evet, ne güzel birçok izleyicimle hemfikir olmamız. Kızım on beş yaşında, imtihanları başlıyor. Ben bunları yapamam diye çok üzülüyor. Ne yapalım demiş. Ona her zaman bunları başarabileceğini anlatmanızda fayda var. Ve konuşun bakalım kızınız neden bunu yapamayacağını düşünüyor. Büyük ihtimalle, şimdi bunu söylemek biraz zor, lakin söylemek zorundayım. Bir evlat daha on beş yaşında bir şeyleri yapamayacağını düşünüyor ise onun şevkini birileri bir yerlerde kırmış.
Belki annesi kırdı şevkini. Sen yapamazsın hissini ya anne vermiştir, ya baba vermiştir, ya da okulda öğretmenleri vermiştir. Bakın burada e, diğer atalarından bahsetmiyorum. Babaanneler, dedeler, çünkü daha çok çocukları e, teşvik eden yönde e, onları destekliyorlar. Bizim kız yapar, torunum yapar, yapmasa da ne olur gibi bir düşünceleri olabiliyor eğitimle ilgili. Bu genellikle annelerde, babalarda yahut öğretmenler bu hissi çocuğa bir yerde vermiş oluyor. Kızınızla lütfen konuşun ve sorun. Neden yapamayacağını düşünüyorsun yavrum? Değil mi? Okuduğu zaman anlıyor. Anladığın kadarını yaparsın. Ben senden en iyi notu beklemiyorum. Senin emek vermeni bekliyorum. Öğrenmeni bekliyorum. Bu kadar. Not hiç önemli değil. Ben benim için senin aldığın not her zaman en iyi not diye bunu evladınıza lütfen defalarca anlatın. Her bir korkunun altında bilmediğimiz, bizim o an göremediğimiz travmalar yatar. O travmalar neler olabilir? Bunu da konuşarak siz çocuğunuzdan öğrenebilirsiniz. Emin olun siz kendi evladınızın terapisyeni olabilirsiniz, pedagogu olabilirsiniz. Yeter ki şu kulaklarımızı dört açalım, gözlerimizi dört açalım, onu güzelce bir analiz edelim. Ne ister yavrum? Neyi bekliyor benden? Bunları e, güzelce gözlemlediğiniz zaman emin olun ebeveynleri her şeyin cevabını bulacaktır. Evladınızla konuşarak çözeceksiniz bu sorunu. Bu korkusu, başaramama korkusu nereden geliyor? Kim aşıladı bu korkuyu ona? Önce bunu bulacağız. Sonrasında da onu yüreklendireceksiniz. Sen başarırsın. Sen çalışırsan başarırsın. Bu benim her zaman annemin uyguladığı bir taktiktir. Annem bize her zaman güvenir. Benim kızlarım yapar der ve biz kızları bir şekilde onu yaparız annemin dediğini. Ee, hep bu sınavlarda bana çok faydası olmuştur annemin bu sözlerinin. Ben sana güveniyorum, yaparsın der. Lütfen bunu çocuklarınıza defalarca tekrarlayın. Ben sana güveniyorum. Ben arkandayım. Sen başaracaksın. Emek veriyorsun. Hiç emek karşılıksız kalır mı kuzum diye güzel güzel evladınıza anlatın. E, faydası olacağını düşünüyorum. Faydası olmazsa da her zaman bana D M'den yazın. Bazen geç dönüyorum. Lakin muhakkak dönüyorum ve cevap veriyorum bana yöneltilen tüm sorulara. Bazen çok bir iki kelimeyle halledilecek sıkıntılar oluyor. E, öyle. Evet, galiba başka soru yok. Yavaştan yayınımızı toparlıyoruz. Aa, annem de yazmış. Prensesim seninle gurur duyuyorum demiş. Anneciğim ben de seninle gurur duyuyorum. Çok güzel yetiştirdin bizi. Çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, anneme de sizin e, huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve e, siz de belki bugün şu telefonlarınızı e, güzel bir hedef için, güzel bir amaç için kullanıp arayıp annelerinize, kayınvalidelerinize ve artık kayınbabanız, dedeniz yaşıyorsa, hayattaysa bir arayıp teşekkür edebilirsiniz. Ve kalbini kırdığım oluyor zaman zaman anneciğim deyip özür dileyebilirsiniz.
Ve her zaman buzları kıran bir yöntem, taktik uygulamaya çalışırsınız. Dediğim gibi güzel bir challenge yapıyoruz hep birlikte. Kendimizi daha çok sevdirme challenge'ı. Umarım çok başarılı olacaksınızdır hepiniz. Kamil Bey yine çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler böylesi verimli yayınlar yaparak bizleri aydınlattığınız için. Ben teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ayrıca aile çok önemlidir bence. Asıl aile evlilik neticesinde kurduğu yuvasıdır. Aile büyükleri yeni ailelerin elçileridir. Çok çok doğru, çok çok doğru. Her aile, her iki genç evlenerek yeni bir aile kurarlar. Evet. O aslında asıl ailenizdir artık. Lakin bu asla şunu göstermez. Ana ailelerden kopul, kopmak demek değildir. Ana aileler, dört ata dediğimiz ailelerde emin olun bunu destekler, her zaman besler. Onlardan örnek alacağım.